Kolay mantıya ne dersiniz? Bugün nefis bir kolay mantı. Böyle fokur fokur midye veya mantı. E, onları güzel haşladıktan sonra hemen tabağımıza alıyoruz. Ve diğer taraftan da ne yaptık? Hemen burada tuz, e, yoğurt ve sarımsak üçlüsü. Ve burada da pul biber, e, tereyağı, sıvı yağ ve kıyma. Ve bugün üzerinde pul biberler falan muhteşem oluyor. Hemen böyle çekimimizi yapıyoruz böyle. Bu çok lezzetli ve hem doyurucu hem de aparatif. En kolay yemek böyle evde olma, yemek olmadığı zamanlarda. Ve üzerine de hemen kıymayı da ilave ediyoruz. Pul biber, zeytinyağı, tereyağı. Of of of, muhteşem. Dediğimiz gibi makarnayı böyle fokur fokur kaynattık. Kaynattıktan sonra hemen tabağımıza aldık. Diğer taraftan da işte pul biber, zeytinyağı, e, tereyağı, e, pul biber. Domates sosu kullanmadık bugün veya salsa da kullanmadık. Pul biberle onu böyle de renk verdirdik. Diğer tarafta da ise tuz, evet tuz, e, sarımsak ve yoğurt var. Ve harika oldu. Afiyet olsun. Siz de deneyin mutlaka.